Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte futbol antrenmanı yapıyorum evde. Nasılsınız? Keyfiniz yerinizde mi? Cuma e, çıktım okuldan. Daha yeni çıktım yani. elli dört dakika falan oldu. Nasılsınız? Keyfiniz yerinizde mi? Umarım yerinizde, yerinizdedir. Arkadaşlar benim hani e, beş gün evvel sporda oynuyorum ben önceden hani gidiyordum ama şimdi antrenmanlar olmadığı için e, sahaya gitmiyorum. E, geçen arkadaşıma gitmiştim Rüzgar'la. Ondan sonra e, hani hocalarıma buradan çok teşekkür ederim. Allah razı olsun böyle. Yani e, o yüzden inşallah önümüzdeki şey günler Beşiktaş'ın altyapısında oynamayı planlıyorum. Yani hocalarım beni falan takip ediyor arkadaşlar böyle. İzliyorlar yani. Bana böyle yap böyle yap diyorlar. Allah razı olsun. Peki iyi davranıyorlar zaten. Hani öyle. Öyle yani futbol antrenmanı videosu çekeyim dedim sizleri bilgilendirmek için. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Yani şöyle şöyle idman yapıyorum arkadaşlar ben genellikle. Şöyle bacaklarımı ısındırıyorum. Böyle. Böyle bacaklarımı ısındırıyorum arkadaşlar ben. Şöyle. Genellikle de böyle yapıyorum. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Böyle antrenman yapıyorum. Mesela bazen şöyle yapıyorum ben. Şöyle yaptıktan sonra böyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle mesela böyle yapıyorum ben. Şöyle yapıyorum. Bunu ben bayağı bir yapıyorum. Şöyle de yapıyorum arkadaşlar. Mesela bir yaptım. İki yaptım. Üç yaptım arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Tekrar yapıyorum. Bir yapıyorum. İki yapıyorum arkadaşlar. Ve üçü de yaptıktan sonra şöyle yapıyorum. Bacaklarımı genişletiyorum. Tabii ki de esnek çok önemli. Uf. Şöyle bacaklarımızı açıyoruz arkadaşlar. Şöyle de yapıyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.